Kahvaltı masasında. Ben e, kısa söylüyorum ama gözüm Fidel'de. Tabii teybi de açtım bu arada. Dedim ki Türkiye'deki solcu gençler, devrimci, ilerici gençler Che Guevara ve Fidel Castro'ya tapıyorlar dedim. Kız anında çevirdi. Tamam. Fidel Castro bir döndü bana. Kocaman elini bir uzattı omzuma bir böyle sanki bir darbeyle böyle uyardı beni ve röportaj başladı. Bir buçuk saat bana Atatürk'ü ve Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı anlattı. Söylediklerim doğru değil, yanlış, eksik dedi. Revelation diye üstüne bastırarak vurguluyordu. Devrimci Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Bandırma gemisiyle Samsun'a çıktı. Anadolu'dan düşmanları kurtarmak için ve zafere erişti. Biz ondan esinlendik. Tam kırk yıl sonra bin dokuz yüz elli dokuzda Havana'ya çıktık Granma gemisiyle. Biz de zafere eriştik. Sakın kendinize başka umut, ışık, esin kaynağı aramayın. Bizim ve dünyadaki tüm mazlum halkların doğal önderi ve esin kaynağıdır Mustafa Kemal Atatürk dedi.
Helal olsun. Helal.
Ama şöyle dediniz,
İşte
Atam.
siz şöyle. Sus ve dinle, şöyle
şu
Vay be.
dediniz.
nasıl?
Su, şöyle dediniz.
Ha, şu işareti yaptı.
Şöyle, sus.
Sus ve dinle demekmiş.
He.
Sonradan öğrendim beni. Ben ona o soruyu sorarken.
Bizde bu hesap getir demek.
Şimdi,
Hesabı getir.
şimdi çok ilginçtir.
Bizde de nefis olmuş demek.
Çok ilginçtir.
Bize de bey oldu.
Ee, bu röportajdan sonra tabii ben e, ayaklarım yerden kesiliyordu sanki ve
Ben de burada gülüyor. Şey oluyor. Çok şey oluyor. Evet.
Havana'da mavi bulutları üzerinde sanki kanatlanmış uçuyor gibi mutlu ve hüzünlüydüm. Çok ilginçti bu.
Ne kadar şahane olmak.
Ve, ve çok ilginçtir arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış bir yılında, pardon bin dokuz yüz altmış yedi yılında Ernesto Che Guevara, aslında Ernesto Che Guevara Arja Kübalı değil, Arjantinli bir doktor. Ernesto Che Guevara bin dokuz yüz altmış yedi yılında Bolivya'da La Paz ormanlık alanında C I A ajanları ve Bolivyalı faşistler, faşist askerler, komutanlar tarafından bir okulun bağ evinde işkenceyle öldürüldüğünde sırt çantasından bir şeyler çıkmıştı. Sırt çantasından Altı tane haşlanmış yumurta, taşlaşmış üç tane ekmek dilimi, doktor olduğu için tıbbi araç ve gereçler, Browning marka bir tabanca ve üç şarjör mermi ve beş tane de İspanyolca kitap çıkmıştı. Bu kitaplardan bu kitaplardan ee, bir tanesinin adı Gran Discurso. Ben bir dakika, çünkü galiba burada olacak o kitap kapağını size göstereceğim. Burada olacaktı. Şimdi bulamadım. Gran Discurso kitabı çıktı. Gran Discurso büyük nutuk demek İspanyolca. Evet, neyse. Ee, ve şimdi bin dokuz yüz altmış bir yılında Fidel Castro ile Nazım Hikmet'in konuşmalarında bu kitap öyküsü var. Che'nin çantasından çıkan bu kitap. O hangi kitap o? bin dokuz yüz elli dokuzda Küba devriminden sonra Fidel Castro Nazım'la bu konuşmasından sonra hemen Türkiye'ye genç bir diplomatı gö- görevlendiriyor. Carlos Fernandez diye bir genç diplomat Türkiye'ye geliyor, Ankara'ya. Türk Dışişleri'yle konuşuyor. Castro'nun talimatı şu: bu görüşmeden NATO'nun ve C I A'nin haberi olmayacak. Bu sözü al dışişlerinden, Türk Dışişlerinden diyor. Adam geliyor Carlos. Bu sözü alıyor ve Bilal Şimşir abi, o zaman genç bir diplomat, dışişlerinde yeni göreve başlamış. Türk Dışişleri'nde Bilal Şimşir abiyi görevlendiriyorlar. Milli Kütüphane'de İngilizce, İspanyolca, Fransızca başka dillere çevrilmiş Nutuk, Nutuk kitabının bir nüshasını arıyorlar. Bulamıyorlar. En son umutlarını kesmiş çıkarlar iken yaşlı bir dizlik falan bir kütüphane görevlisi bunların önüne çıkıyor. Ya beyim, kaç gündür gelip gidiyorsunuz, ne arıyorsunuz? Bilal abi diyor ki, ya biz Atatürk'ün yabancı dile çevirmiş bir kitabın nutkunu arıyoruz. Ya bir yerde Fransızcasını görmüştüm diyor. Gidiyor adam iyice dağılmış, yırtık dökük böyle bir nutuk Fransızca bulup geliyor. Bilal abi alıyor bunu. Ankara Rüzgarlı Bahçe'de bu matbaacıların olduğu sokağa götürüyor. Güzel üç takım deri, kırmızı ciltli üç takım yaptırıyor. Birini kendileri alıyor, birini Carlos'a veriyor, bir tanesi de Milli Kütüphane'ye teslim ediyor orijinaliyle birlikte. Carlos götürüyor bu nutku, kumandan Fidel'e veriyor. Fidel talimat veriyor. Hemen bu kitabı İspanyolca çevirtin diyor ve bin dokuz yüz altmış yedide Che Guevara öldürüldüğünde sırt çantasından çıkan nutuk bu kitap olduğu anlaşılıyor. Şimdi Ee,
Bu bilgiyi ilk sizden duyuyoruz. Çok teşekkür ederiz.
benim bu kitaplarımda, Küba kitabında var, röportajım da var Castro ile olan. Ve Milliyet Gazetesi'nde çalışıyordum ben o zaman. Milliyet'te bu bir hafta dizi yazısı oldu. Türk Fideller.
Cumhur, Cumhur, Cumhuriyet'te de dört, dört gün oldu.
Cum- Cumhuriyet'te de oldu. Evet.
Evet.
Ee, şimdi burada çok ilginçtir. Mustafa Kemal Atatürk ile Nazım'ın e, dedesinden dolayı, o paşa dedesinden dolayı bir bağı var ama içerideyken de e, mesela benim o kitabımda var. Nazım Hikmet'in Atatürk'e yazdığı bir mektup var. Çok ilginç. Bursa cezaevindeyken.
Yazdırıyor.
Evet. Şimdi burada ilginç olan şudur.
Dokuz sayfa.
Mustafa Kemal Atatürk'le Sovyetler Birliği bağı var. Bu bağı kuran Azerbaycanlı iki insan var. Neriman Nerimanov diye bilirsiniz. Bir ünlü bir adam var. Devlet adamı ve şair aynı zamanda.
Ama çok hayranlıkları, çok her evde bir Atatürk resmi, bir bayrak.
Çok fazla. Evet. Ve çok ilginç.
Yani Türkiye'de o kadar aşırı yok.
Neriman Nerimanov tabi Azeri Türk'ü kendisi. Bir de bir de Atatürk'ün Atatürk'ün Polatlı'dan başlayıp İzmir'de düşman dokuz Eylül'de düşman denize dökülene kadar yanında olan bir Azeri var. O zaman Sovyetler Birliği tam değil, Kafkas Sovyetleri Büyükelçisi İbrahim Ebilov var. İbrahim Ebilov'la şeyin özelliği, Neriman Neriman'ın özelliği şu. Birisi büyükelçi, birisi orada bölge devlet başkanı. Ama Neriman Nerimanov Bolşevik, İbrahim Ebilov Menşevik. Yani biraz daha sosyal demokrat gibi, komünist değil. Ama İzmir İktisat Kongresi'nde metni yazan, metin içerisinde Amele Teali Cemiyeti, DİSK'in kuruluş ilkelerinde yer aldığı ve ilk bir Mayıs kutlaması da olan Amele Teali Cemiyeti gibi bir takım maddeleri de İzmir İktisat Kongresi'ne koyduran İbrahim Ebilov'dur. İbrahim Ebilov'un ilginç bir özelliği de şu: İzmir İktisat Kongresi'nin ikinci günü birileri tarafından zehirlenerek öldürüldü. Kaldığı otelde İzmir'de.
K G B mi?
İşte bir iddiaya göre K G B'nin yaptığı söyleniyor. Çünkü Menşevikti. Ama Atatürk'ün en güvendiği insandı. Bir iddiaya göre ise e, Atatürk ile Sovyetler ve Lenin arasındaki ilişkiden rahatsız olan İngiliz e, yanlısı bazı yakın çevreler var. Mesela Celal Bayar gibi, e, Doktor Tevfik gibi, Rıza Tevfik gibi insanlar var. Şimdi burada ilginç olan şu. Ben size şurada bir adam göstereceğim. Bakın. Bu kim biliyor musunuz? Bu İbrahim Ebilov'un kızı Anadolu. Adı Anadolu. Adını Atatürk koydu, bin dokuz yüz yirmi birde doğdu. Anadolu bak. Şimdi bu Anadolu adını Atatürk koyuyor. Anadolu, Ankara'da doğduğu için. Annesi Tamara İzmir İktisat Kongresi'nde eşi zehirlenerek öldürüldüğünde annesi Tamara ya Atatürk diyor ki Türkiye'de kalacaksınız. İki kızı var, bir de Anadolu'nun ablası var. Ee, Türkiye'de kalacaksınız. Ben sizin her türlü bakımınızı üstleneceğim. Çocuklarınızı en iyi şekilde okutacağım diyor. Tamara Gürcü bakır bir güzel bir kadın. Hayır diyor.